Bir başka önemli konumuz. Bu ayın sonunda artık asgari ücrete gelecek olan zam oranı belli olmuş olacak. Fakat bu yıl, yani önümüzdeki yıl için tek bir zam gerçekleştirileceği yönünde yapılan açıklamalar beraberinde refah payındaki artışı da getirdi. Ne kadarlık bir artış olacak? Evet, ilk aşamada asgari ücrete yapılacak olan zam oranında belirleyici ana nokta enflasyon olacak. 6 aylık enflasyon olacak ama bir de sadece bir defa 2024 yılında zam olmasıyla beraber gözler refah payına çevrilmiş durumda. Peki bu nasıl hesaplanıyor? Bu yönde beklentiler, öngörüler neler? Hemen dönelim, Hasan Zahit Ezin bizi bekliyor. Yanında bir de konuğu var. Detayları anlatacaklar. Nasıl bir oran bekleniyor? Çünkü sadece 7 milyon asgari ücretliyi ilgilendirmiyor bu konu. Hem çalışanları hem emeklileri ve memurlara yapılacak olan zam oranını dolayısıyla Hasan Zahit hepsini konuşacak bizler için. Hasan, kolay gelsin, söz sizde.
Merve Türkay, senin de aslında söylemiş olduğun gibi doğrudan 7 milyona yakın çalışanı, dolaylı olaraksa tüm Türkiye'yi ilgilendiren asgari ücret rakamının belirlenmesine yönelik çalışmalar geçtiğimiz günlerde artık resmi olarak başladı. Geride bıraktığımız günlerde ilk toplantı gerçekleştirildi. Önümüzdeki pazartesi günü ise ikinci toplantı gerçekleştirecek. Peki neler olacak? Asgari ücreti neler bekliyor? Çok önemli bir yayın konuğum var. Ben mikrofonu hemen kendisine uzatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum öncelikle Halil Erdem Gültekin, Mali Müşavir. Teşekkür ederim yine katıldığınız için Halil Bey.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi toplantılar gerçekleşiyor. İkinci toplantı pazartesi günü olacak. Genel olarak neler konuşuldu, neler konuşulacak ve neler olacak?
Bildiğiniz gibi Aralık ayında asgari ücretin toplantıları yapılıyor. 4 sefer toplanacak. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı merkezinde Türk İş, DİSK ve en son 4. toplantıda bu karara bağlanacak. Son toplantıda rakamların konuşulmadığı sızıntıları geldi. Tabii ikinci, üçüncü toplantılarda daha somut talepler, istekler, öneriler gündeme gelecek. Burada hangi rakamlar, senaryolar, olası senaryolar var diye düşündüğümüzde burada malumunuz bizim yıllık enflasyon tahminimiz orta vadeli planda ve Merkez Bankası sene sonu tahmini %65 olarak açıkladı. Bu Temmuz ayında biliyorsunuz bir zam almıştı işçilerimiz. 6 aylık fark %65 üzerinden 37.77'ye geliyor. Yani bu rakam cepte. Buna bir de refah payı eklenecek. İlk 6 ayda %19.77 enflasyon var iken hükümetimiz %34 zam yaptı. Yani artı %15 bir refah payı koydu. Şimdi biz mevcuda baktığımız zaman 11.402 halihazırda işçilerimizin aldığı rakam. Burada %30 ve %35'i ben hiç hesaplamaya dikkat almıyorum. Çünkü zaten 37'miz halihazırda mevcut.
Garanti 37 olacak yani.
Garanti %37 var ve artı refah payı. Çünkü biliyorsunuz hükümetimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz diye bir politika güttüğünü her fırsatta dile getirdi. Dolayısıyla bunun üzerinde bir rakam olacak. Minimum üzerinden %40 olarak düşündüğümüzde 15.962 lira işçinin eline geçiren net rakam %40 olursa işverene maliyeti 22.060 lira oluyor.
%45 üzerinden olarak düşündüğümüzde 16.532 net alacağı, bunun da işverene maliyeti 22.855. %50 zam yapılırsa eğer çalışanlarımızın alacağı 17.103 lira, bunun da maliyeti 23.643 lira oluyor. Eğer %55 zam olursa 17.673 işçimizin eline geçecek para, işverenin maliyeti 24.429. Şimdi ben niye maliyetlerle beraber neti de söyledim? Biliyorsunuz bu asgari ücret toplanırken Sayın Cumhurbaşkanımız işçiyi memnun edecek, istihdamı bozmayacak bir rakam dedi. Yani tabiri caizse maaşa zam, işe son gibi bir durum olmaması için, istihdamın azalmaması için bu maliyetleri dikkate almamız lazım. Halihazırda 500 lira çalışanlara, işverenlere bir teşvikimiz var. Önceki yıllarda biliyorsunuz asgari ücretlerden gelir vergisi, damga vergisi alınmıyordu artık. Evet. Onları muaf tutmuşlardı. Tabii buna şimdi yeni yılda ek teşvikler gelirse hem bu zam oranı, yüksek bir zam oranı verilir, işçiler memnun edilir. İşverenler de maliyetler düşürülerek iki tarafta memnun olacağını düşünüyoruz.
Peki sizin bu yazmış olduğunuz senaryolarda herhangi bir şekilde şu anda bir refah payı eklenmedi değil mi?
Hayır, şu anda bir sayı konuşulmadı. Yani 37 rakamı 6 aylık enflasyon farkı, bunun üzerine bir refah payı geleceğini tahmin ediyoruz. Burada mesela MÜSİAD'ın da bir şeyi var, bir önerisi var. Enflasyon farkı ve büyüme oranı diyor. O da %45'e tekabül ediyor. Bizim tahminimiz, öngörümüz, beklentimiz, tabii beklentimiz daha yüksek de yani gelebilecek mevcut şartlar içerisinde %45 ile %50 arasında, yani 16.500 ile 17.000 arasında bir rakam gelebileceğini tahmin ediyoruz. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Halil Erdem Gültekin, Mali Müşavir yayın konuğumuz oldu. Önemli bir konudan bahsettik. Bakalım önümüzdeki süreçte bizi neler bekleyecek göreceğiz diyelim. Sözü size bırakalım Merve Türkay.
Teşekkür ediyoruz. İşte konuyla beraber Hasan Zahit Ezim değerlendirdiler bu meseleyi.